Arkadaşlar bugün sizinle Brawl Stars çekiyoruz. Toprağa efsane Star Hediyesi açmaya çalışacağız. Ondan sonra da kasarız biraz. Haydi bakalım. Seç toprak karakterini. Arkadaşlar elli altı karakterim var. Biraz az olabilir. Şunu alayım. Ya da dur. Arkadaşlar az önce ben Surge'e kostüm çıkardım. Onu deneyelim. El yapımı Surge. Sen Surge mü alacaksın?
Sen ne alacaksın?
Toprak sen söyle.
Ben ne alayım?
Fark etmez.
Sen Surge mu alacaksın?
Hı hı. Ya da yok yok. Sen az kupalı bir şey alak. Kasma, kasmak istiyorsak.
Ben çük alayım. Çuk.
Çok. Çok.
Sıfır karakter. Sıfır şey.
Be, ben de bel de öyle. Ben biraz yükselteyim şu beli. Belimi yükselteyim arkadaşlar. Tamam yedi oldu. yedi de iyidir. Aldım beli. Savaş topu üçlü mü şimdi oynadığımız?
Bilmiyorum, bakmadım.
Aga be. Hadi bakalım. Bak.
Bu çuk iyi mi?
Çok güzel ya. Böyle kalenin önüne falan ışınlanabilirsin.
Hmm. Şeyde iyi bu. Soygun.
Evet, soygunda çok güzel. Gidiyor gidiyor vuruyor. Arkadaşlar öldüm ya. İlk başta ben öldüm. Ona gol oldu lan.
Ben attım.
Benim şey yapmam lazım.
E ben nasıl mesela uçacağım o özelliğime? Hep atıyor bu.
Ankara Messi.
Girmedim.
Orada adamlar vardı.
Ben nasıl atacağım ultime gideceğim? Ha. Aa, çok kötü.
Gol.
Değil mi? Ben karakteri çözmüyorum.
Yıldız oyuncu tabii ki de benim.
Dur, tekrar önüne basma sakın.
Neden?
İkili savaş topu gireceğiz.
Zaten basmadım da. Sen basmışsın.
Yanlışlıkla bastım.
Bu ne lan?
İki tane e, şey gelecek sana. Star Hediyesi iki tane gelmedi mi?
Geldi, açtım.
İkisinde.
Ee, ikisi de Ender çıktı.
Arkadaşlar e, futbolda yani çok oyuncum silindi. O videoyu da bugün attım. Yani çok üzgünüm. Dün yüz bir Mbappe, bugün yüz bir Endrick. Gol. Tamam golü.
Duvarın birbiriyle bağlantıları var.
Bak Toprak. Ya konuş videolarda ya.
Konuşuyorum ben. Ne diyeyim?
Lan nereden çıktı?
Atamadın mı? Ölmüyor, ölmüyor.
Ultisi varsa gittik.
Yok, yok. Tut. Lan gidemedim. Tam şuraya atmam lazım.
Ve gol. Bitti. Tabii Ankara maçı olduğum için yıldız oyuncu tabii ki de ben. Evet yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her maçta yıldız oyuncuyuz.
Ya yürü git ya.
Ne yeri git sövme lan.
Hadi tekrar oynayamazsın.
Bir de kazanma serisi diye bir şey vardı değil mi?
Hmm. Biraz git sola.
Ondan da baya... Ondan da kupa geliyor. İyi, bugün sana efsane star hediyesi açtıracağız. La Toprak onu gösteremeyeceğim ya. Ekran kaydı ya. Aga be.
Ben alsam.
Sen alsan ne olacak?
O da oynasın sizde ta.
Go.
Ay ta diyorum toprak.
Da.
Biz video çekiyoruz.
Ne videosu lan?
YouTube'a.
Öyle mi diyor? Sen gel bunlara bak, izle bunları beraber. Olur mu?
Ama ses çıkarma ta.
Bunlar YouTube çiziyormuş hadi.
Arkadaşlar şu an
Durdursana beni.
dur durursam video şey olur.
Bir şey olmaz.
Ne bir şey olmaz.
Sen bunları izle.
Vur.
He? Gel gel, canı sıkılıyor.
Lan girme.
Toprak ne yapıyorsun?
Attım oğlum.
Arkadaşlar kısa bir kuzen arasından sonra yeniden sizlerleyiz. Ya yine.
yirmi yedi kupa kasmışız.
İyi iyi.
Kaldı kırk.
Bence hesaplaşma oynasak daha iyiydi.
İş savaş topu daha iyi.
Hem kupamız da az. Kötü
Ay ne ya, bir kupa eksik olmuş.
Bir dakika.
Attın artık. At artık.
Attım mı? Ben kaçırır mıyım?
Kaçırmaz mısın? Bir önceki tur kaçıran kimdi?
Sen.
Arkadaşlar videoyu geri sarıp izleyebilirsiniz.
Vurma.
Vurdum.
Ya tam yedim.
Benim telefonum pilli.
Evet arkadaşlar yine bir kuzen arası. Yine bir kuzen arası.
yirmi dört kupa lazım.
Arkadaşlar bu arada görevlerim bayağı bir tamamlandı.
Daha on iki misin lan? Ben efsaneviyi açtım buradan.
Kim açar ki?
Efsanevi star hediyesini. Kostüm. Çıkmadı. Aç.
Ne açayım?
Başla. Ha başla ya, aç diyorum. Az kaldı. yirmi kupa. üç maç.
Kaç kupa lazım sana?
yirmi dört lazım şu an.
Hmm.
dört maç hallolur. üç maça.
İki.
üç.
Eğer hiç kaybetmezsek iki. Gol. Allah arkadaşlar tam köşeden aldım. Attım, gol olmayabilirdi. Toprak bana. Pas pas pas. Gömçür. Evet arkadaşlar yine yıldız oyuncu tabii ki de ben olacağım. Evet.
Gol atıyorsun diyor.
Oo yine görevler tamamlandı da neyse. Tekrar
Ben çıktım. Son on iki kupa. Kazanırsak geliyor.
arkadaşlar şunu da açalım. Stratejisi. Haydi bismillah. Destansı.
Destansı niye heyecanlanıyorsun?
Oğlum ben de öyle. Kostüm verebiliyor destansdan. Hadi ne yapıyorsun?
Tamam.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Toprağın efsanevi kutusunu gösteremeyeceğim. Ekran kaydından yaptığımız için.
Ben de alıyorum.
Tamam o zaman. Arkadaşlar gösterebilirim. Bence bu maçta yenilebiliriz ha Toprak.
Alırız.
Sen onu öldür alırız.
At.
Gol olmayabilir söyleyeyim.
Abartma.
Tamam tamam. Bizde bu el.
Ulti atacağım. At. Lan bu ne ya? Bir tane varmış. Bitti.
Haydi bakalım gelecek mi gelecek mi? on iki kupa mı lazımdı?
Evet geldi şu an.
Ben dedim sana iki diye.
Geldi.
Arkadaşlar Toprak açacak. Ben bunu farklı bir video halinde atarım Toprak'ın açtığı şeyini.
Tam biz hiç tepki. Dur dur.
Ne çıktı söyleriz. Evet arkadaşlar şu an açıyor Toprak. Haydi bas.
Hadi.
Haydi.
Oo.
Yıldız gücü çıktı.
Paylaşmaya gerek yok bence.
Arkadaşlar paylaşmaya gerek yok. Max'e yıldız gücü çıktı.
Devam.
Devam mı tamam mı? Arkadaşlar bu arada P E S Draft videosu da gelebilir.
Yarın.
Yarın.
Ya da öbürsü gün.
Şu Manplay'i ben bir yükselteyim. Hiç oynamamışım bundan Manplay denilen şeyle.
yirmi bir oldum ama.
yirmi bin.
Yani bir yirmi bin de orada var.
Arkadaşlar kulübümüze de katılabilirsiniz kuzenler.
Mükemmel klip. Reklam.
Ben başkanım, Toprak başkan yardımcısı. Arkadaşım, annem kıdemli üye, kardeşim de kıdemli üye.
Hadi başlayak hadi.
Dur. Abo. Dur dur dur. Ha, çok yanlış şeyler var.
Ben M G açıyorum.
Megimi açın.
altı yüz otuz üç elmasçık sonra Mac gelebilir.
altı yüz otuz üç elmas cık cık. Bakın arkadaşlar. Cık cık. Hadi bakalım.
FIFA'da mı çeksin?
Arkadaşlar yorumlara yazın. F C ben neden FIFA Mobile F C Mobile videosu istiyorsanız. Sen senin genen kaçtı?
At. yüz üç.
yüz üç gen ve yüz bir genlik maç gelebilir.
Oyuncu silmeli.
Oyuncu silmeli yok lan. Bir de arkadaşlar bu arada söyleyeyim, bundan sonra oyuncu silmeli e, futbol videosu atmayacağım.
Part iki, part iki, part iki.
Part iki diyor ya. Arkadaşlar o Mbappe'nin gittiği videoyu size atamadım ama çok üzüldüm.
Çok üzüldüm cidden. Mbappe gittikten sonra halaylar çektim.
He aynen.
Onların yerine de saçma sapan oyuncuları koruyorum, koyuyorum zaten. yüz bir Endrick gitti, yüz bir Neymar geldi. Şu farka bakar mısın? Neymar ne yapabiliyor? O sadece bombacı.
Neymar bombacı değil.
Bombacı değil mi o?
Tamam, şu an Brawl Stars'la ilgili konuşalım.
Tamam.
Lan yedik.
Yemedik, rahat ol. İkimiz varız. Senle ben.
Atıyorum ben.
Tamam, gömçür.
Gömçüremedim, attım.
Gömçürdün. Arkadaşlar bundan sonra uzun video mu atayım, kısa mı? Yani kısa da zaten ara sıra atıyorum biliyorsunuz. Hatta bazen çok atıyordum. Ama şimdi uzun video atıyorum. Yani na, nasıl video isterseniz söyleyin, atarım her türlü. Ya ya siz bir Toprak akıllı mı deniyorsun? Ha.
Bir şekilde gol atak dene.
Şekilli şükürlü. Tek.
Belle mi? Daha yeni fark ettim. Buraya gel de benim de sesim gelsin.
Bella ile oynadım ha. He?
Uzak dur, sesim gelmez. Buraya gel ki sesim gelsin.
Tamam. Az kalsın videoyu bitiriyordum bu arada. Devam ediyor, devam ediyor. Az kalsın dedim ama. Hmm, yedik.
Ben aldım. Ben atarım onu. Ver.
Al. Gömçür. Gol. Acaba topa silah sıkınca bir şey oluyor mu? Olmuyor.
Sence olabilir mi?
Gömçür. Atamazsan bırak.
Çukur.
Oo, çok güzel. yüz kupada oldum. Çok güzel. Belle'yi iki yüz yapıyoruz lan bugün. Tamam mı Toprak?
Tamam.
Miple'de yüz elli yapacağız.
Mümkün.
Sen kapattın mı yayını?
Hı.
Hı. Arkadaşlar videonun yorumuna yazın. Toprağa kanal açalım mı? Toprak sence?
Hayır.
Neden?
İstemiyorum.
Neden?
Öyle.
Neden?
Kalsın daha güzel.
Tekerlekli sandalye. Onu ben atacağım. doksana.
doksan. Benimki daha güzel.
Tabii ki de.
Bu buz okeyinin taktiği var ha. Meeple alıyorsun bitiyor. Ben de Meeple. Ay Meeple diyorum. Neydi lan o? Bu şeyin. Nerede o? Melody, Melody. Bunu biliyor musun sen Melody?
Bende yok. Brawl Hockey mi?
Hı. Boş ver, boş ver, açma.
Dolapta ne var? Super Fresh. Oğlum aklım oraya gitti. Arkadaşlar reklam değildir. E oğlum buz okey. O Brawl Hockey istemişsin.
Yok yok, yanlışlıkla.
Abi şuraya kapatamıyorum yüzü ya. Aa babam izliyor değil mi? Oo tamam, bizim karakterleri değiştirme zamanımız gelmiş. Elmas melmas ayıp oluyor Brawl Stars. Ay Supercell. Ya.
Galiba yiyeceğiz.
Yıllar sonra ilk defa mal.
Karay. Aha! Hata. Denok koş. Ben mi koşayım? Yemedin. Helal be.
Yiyemedim. Senin
Yedik yedik.
yedik her türlü.
Yaşıyorum. Yaşayamıyorum. Sen de? Yok tutamam. Dalga geçiyorlar. Vur gitsin lan.
Lan vuramadım.
Ya öldürdüm ama.
Ya.
Hainler. Bu ailesine karakter yüksek seviyeli değil. Ölme.
Oğlum sen ne yapıyorsun orada eşek gibi?
İnternet geçi gitti. Hı, tamam karakter değişti. Sorucu alacağım ben şimdi hepsini.
Evet.
Alacağım.
Surge'ün az kupa değil mi?
on dört rütbe. Ya biraz zorlu gelsin.
Aa, toprak yapma. Benimki yirmi yedi bak, ben de aldım.
Sen nasıl alıyorsun be? Ben aldım. on dört. on beş olacak.
Ya sen gerçek misin? Ya toprak.
Az lan, on beş ne lan? Bende otuz ellilik şey var.
Göster.
kırk dört.
Ha, elli mi?
Ha kırk dört ha elli. Hesaplaşma da girebilirim bundan sonra.
İki dakika. Oo yirmi dakika olmuş. Ya! Niye hep elmas veriyor bu ya?
Ha şeyleri. Aşamalıyı diyorum.
He, aşamalar hep elmas.
Ali senin bir şey yapman lazım.
Ya benim ne?
Ben gol attırmam bunlara.
He, attırmam.
Attırmam.
Aferin. Götüne kur. Ya ben lan video sansür arkadaşlar, sansür nasıl koyuluyor?
Ben sola kaçtım. Lan sola kaçtım diyorum, sağ tarafa atıyorsun ya.
Addis.
Seçtik. Ya ben küfür etmeden duramıyorum ya.
Fake attım. Abo bittik.
Gitti.
Alırsın alırsın. Haydi. Vur bir tane daha. Geldim geldim.
Aa, son anda.
Hayır.
Öldün. Bitti.
Lan. Hadi be.
Öldürdüm de.
Attı. Affetmedi. Deno tut önünü kapat.
Dediğimiz baş... Toprak bak, değiştir işte karakterini.
Hesaplaşma aç hesaplaşma.
Benimkin dört yüz
Seninki de aynı bu arada. Aç hesaplaşma.
sıfır kupa bir şey olan bir şey al.
Aldım. Alayım mı?
Ya al doğru düzgün bir şey, saçma sapan şeyler alıyorum.
Tamam ya. Aldım sıfır kupa.
Dur Allah aşkına sıfır kupa dedi. Bak.
<laughs> Tamam tamam. Ya Search iyi ya.
Arkadaşlar bu arada isterseniz diğer hesaba da geçebilirim.
Yok.
Diğer hesaba video gelebilir. Onu da söyleyeyim bu arada.
Ne hesabı?
Brawl Stars hesabım daha var benim. İki tane daha var.
The top.
D-Top var, bir de Tomar yedi yüz elli üç var.
Oo, Deno bu, bu, bu haritada Meeple seçme bu arada.
Niye?
Haritaya bak görürsün.
Farklı bir şey lazım. Ay sen de çıkar Surge'ü kocaman.
Çıkar söyleyeyim mi? Benim yakın mesafelerim çok yüksek.
Benim uzak mesafelerim çok yüksek.
Tamam yakın mesafe al o zaman.
Ne alacağım?
Ne alabilirsin?
Benim her şey yüksek oğlum. beş yüz bilmem ne. Piper? Biber?
Aynen. Çok uzak. Hı hı, hı hı.
Bibi. Frank.
Hayır.
Ya neden?
Lan niye yüksek bana yüksek seçme diyen sensin. Bazı seç.
Sen de doğru düzgün bir şey seç.
Ben seçtim. Sor çakın.
Allah'ım sen beni.
yirmi bir dakikadır buradayız.
Video çekince zaman çok hızlı geçiyor lan. Değil mi? Biz neden ortada doğduk?
Oyunun ortada durdurası gelmiş. Kesin burada adam. Ana. Aa. Gitme.